Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok farklı bir rebuild ile sizlerle birlikteyim. Bugünkü rebuildimizde milli takımımızın yıldız oyuncularını üç büyük takımımız Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'a transfer ederek muhteşem bir mücadelenin içine giriyoruz. Bakalım takımlarımız yeni oyuncularıyla nasıl bir mücadele sergileyecek? Arda Güler mi zafere ulaşacak yoksa Hakan Çalhanoğlu mu? Orkun Kökçülü Beşiktaş ligi kaçıncı sırada tamamlayacak? Şimdi hazırsanız hep birlikte üç sezon sürecek olan heyecan dolu rebuildimize başlayalım. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Rebuildimize önce üç büyük takımımızın yeni kadrolarına bir göz atarak başlayalım. Türk futbolunun geleceği olan Real Madridli yıldız oyuncumuz Arda Güler'i eski takımı Fenerbahçe'ye transfer ederek Sarı Lacivertlilerin forvet arkası sorununu çözmeye çalışıyoruz. Sarı lacivertlilerin kadrosuna Arda dışında bir diğer eski oyuncusu Ferdi Kadıoğlu'nu da ekleyerek takımın bir diğer sıkıntı yaşadığı mevki olan sol bek bölgesinde istikrar kazanmaya çalışacağız. Fenerbahçe altyapısında yetiştikten sonra yurt dışına yelken açan bir diğer oyuncu olan Merih Demiral bu rebuild'de Sarı lacivertliler için mücadele edecek. Bakalım takımımız eski ve milli yıldızlarıyla bu sezon kaçıncı sırada yer alacak? Bir diğer takımımız Galatasaray'a ise sezon başında takımdan ayrılarak Benfica'ya transfer olan Kerem Aktürkoğlu'nu geri çağırarak ilk transferimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Sarı Kırmızılarda kadroya dahil olan ikinci isim ise İtalya'da fırtınalar estiren Hakan Çalhanoğlu oluyor. Hakan'ın takımın orta sahasına büyük bir güç katacağı kesin. Son olarak genç yaşta yıldızı parlayan ve Almanya'ya transfer olan Ozan Kabak'ı da eski takımına geri döndürüyoruz. Bakalım Sarı Kırmızılar yeni kadrosuyla Avrupa'da başarıya ulaşabilecek mi? Beşiktaş takımında ise kadroya eklediğimiz en dikkat çeken isim şüphesiz Orkun Kökçü oluyor. Beşiktaşlı olduğu bilinen Orkun bakalım siyah beyazlı formayla nasıl bir mücadele ortaya koyacak. Orkun dışında takımın gol sıkıntısını ise milli takımımızın santrafor oyuncusu Enes Ünal'ı kadroya ekleyerek çözmeye çalışıyoruz. Son olaraksa Almanya'nın Freiburg takımında forma giyen ve son zamanlarda Beşiktaş'ın da gündemine gelen Eren Dinkçi ile sağ kanat bölgesinde fark yaratmaya çalışacağız. Bakalım siyah beyazlar eski özlenen günlerine yeni yıldızlarıyla ulaşabilecek mi? Takımlarımızın kadrolarına da baktığımıza göre şimdi hazırsanız hep birlikte üç sezon sürecek olan heyecan dolu rebuild'imizde ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve ilk sezonda şampiyon tam doksan dört puan toplayan Fenerbahçe olurken Sarı lacivertlileri seksen beş puanlı Galatasaray takip ediyor. Beşiktaş ise sezonu yetmiş puanla üçüncü sırada tamamlıyor. Türkiye Kupası'nda teselli arayan Galatasaray ise final aşamasında Kasımpaşa takımına mağlup olmuş durumda.
Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Fenerbahçe, Avrupa Ligi'nde de başarısını devam ettiriyor ve grup aşamalarını ilk sırada tamamlıyor. Bir diğer temsilcimiz Galatasaray ise yedinci sırada yer alarak son on altı turuna yükselen bir diğer takımımız oluyor. Beşiktaş ise yirmi altıncı sırada bulunarak kupaya erken veda ediyor. Son on altı turunda Dinamo Kiev takımını mağlup eden Fenerbahçe, aynı turda Atletik Bilbao takımını geçmeyi başaran Galatasaray ile birlikte çeyrek finale yükselmiş durumda. Bu turda ise Sarı Lacivertliler Tottenham takımına mağlup olurken Galatasaray ise P A O K takımını mağlup ederek yarı finale kadar yükselmeyi başarıyor. Temsilcimiz bu aşamada da Braga takımını mağlup ederek kupaya bir adım daha yaklaşıyor ve final aşamasına kadar yükseliyor. Sarı Kırmızılar bu turda ise önceki turlarda Fenerbahçe'yi mağlup eden Tottenham takımına mağlup olarak kupayı son anda elinden kaçırıyor. Süper Lig'de gol kralı tam otuz gol atarak sezona damga vuran Maximin olurken Galatasaray'dan Osimhen de yirmi sekiz gol ile ikinci sırada yer alıyor. Beşiktaş'tan Enes Ünal ise bu sıralamada üçüncü sırada bulunuyor. Asist krallığında ise Galatasaray'dan Osimhen ilk sırada yer alırken Fenerbahçeli oyuncular Tadic ve Maximin ikinci ve üçüncü sırayı oluşturuyor. Beşiktaş'tan Mert Günok ise en çok maçta kalesini gole kapatan kaleci olarak bu alanda zirvede yer alıyor. Şampiyon Fenerbahçe'de bu sezon seksen bir reytinge yükselen Arda Güler gol ve asist katkısında bulunamayarak beklentilerin altında kalmış durumda. Sarı lacivertlerde Ferdi Kadıoğlu ise otuza yakın maçta iki gol dört asist katkısında bulunarak kaldığı yerden devam ediyor. Takımın yeni stoper oyuncusu Merih Demiral da istikrarlı görüntüsünü devam ettirmiş durumda. Galatasaray'da ise Hakan Çalhanoğlu takımına yedi gol beş asistlik bir katkı sağlıyor. Sarı Kırmızılar'da Ozan Kabak da otuza yakın maçta forma giyerek eski günlerine dönmüş durumda. Kerem Aktürkoğlu ise on iki gol bir asistle takımını özlemiş gibi duruyor. Beşiktaş'ta ise Enes Ünal on yedi gol sekiz asist ile takımın gol sorununu çözmüş durumda. Siyah beyazlarda Eren Dinkçi de on üç gol sekiz asist ile yıldızlaşırken Orkun Kökçü ise yalnızca bir gol atmasına rağmen otuza yakın maçta forma giyiyor. Bakalım Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu, Galatasaray'ın ise Avrupa Kupası'nda final oynadığı ilk sezonun ardından ikinci sezonda potansiyellerine ulaşmaya başlayan milli yıldızlar nasıl bir mücadele ortaya koyacak? Şimdi hazırsanız hep birlikte ikinci sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve ikinci sezonda şampiyon en yakın rakibi Fenerbahçe'ye tam on iki puan fark atan Galatasaray olurken Sarı Lacivertler ise ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü sırada ise Beşiktaş bulunuyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe grup aşamalarını on yedinci sırada tamamlayarak playoff oynamaya hak kazansa da Sarı Lacivertler bu turda Barcelona takımına mağlup olarak kupaya veda ediyor. Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray ise grup aşamalarını onuncu sırada tamamlayarak playoff oynamaya hak kazanmış durumda. Sarı Kırmızılar bu turda Brest takımını, son on altıda ise Rangers takımını mağlup ederek adını çeyrek finale yazdırıyor. Temsilcimiz bu turda da Villarreal takımını kupanın dışına iterek Avrupa'da destan yazmaya devam ediyor ve yarı finale kadar yükseliyor. Yarı finalde de Monaco'yu mağlup eden takımımız bu defa kupaya çok yakın konumda. Final aşamasında İtalyan ekibi Milan ile karşılaşan Sarı Kırmızılar rakibine mağlup olarak üst üste ikinci sezonda kupayı son anda elinden kaçırıyor.
Avrupa'daki bir diğer temsilcimiz Beşiktaş ise Konferans Ligi'nde grup aşamalarını son sıralarda tamamlayarak maalesef kupaya veda ediyor. Süper Lig'de gol kralı bu sezon Batshuayi olurken asist krallığında ise Rafa Silva ilk sırada yer alıyor. Milli Yıldız Hakan Çalhanoğlu ise bu sıralamada ikinci konumda bulunuyor. Şampiyon Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu bu sezon on üç gol sekiz asist ile yıldızlaşırken Hakan Çalhanoğlu ise sekiz gol dokuz asist ile istikrarlı görüntüsüne devam ediyor. Sarı Kırmızılar'da Ozan Kabak ise düzenli forma şansı bulmuş durumda. Fenerbahçe'de ise büyük işler beklenen Arda Güler bu sezonda beklentilerin altında kalarak gol veya asist katkısında bulunamıyor. Genç oyuncu bu sezon seksen üç reytinge yükselmiş durumda. Sarı lacivertlerde Ferdi Kadıoğlu ve Merih Demiral ise otuza yakın maçta forma giyerek takımın vazgeçilmez oyuncuları oluyor. Beşiktaş'ta ise Enes Ünal on dört gol beş asistle takımının en skorer oyuncusu olurken Eren Dinkçi de takımına yedi gol dört asistlik katkı sağlıyor. Siyah beyazlarda Orkun Kökçü seksen beş reytinge ulaşarak düzenli forma şansı yakalamış durumda. Bakalım Fenerbahçe ve Galatasaray'ın birer şampiyonluk kazandığı, Sarı Kırmızıların iki sezonda da Avrupa Kupası'nda final oynadığı ilk iki sezonun ardından üçüncü sezonda zafere hangi takım ulaşacak? Şimdi hazırsanız hep birlikte üçüncü ve son sezonumuza doğru ilerleyelim. Ve üçüncü sezonda şampiyon bir kez daha Galatasaray olurken Sarı Kırmızılar üst üste ikinci şampiyonluğunu kazanmış durumda. Fenerbahçe ise ligi rakibinin üç puan arkasında ikinci sırada tamamlıyor. Beşiktaş ise bu sezon liderin dört puan arkasında üçüncü sırada bulunuyor. Türkiye Kupası'nı da kazanan Sarı Kırmızılar bu sezon ikide iki yapmış durumda. Şampiyonlar Ligi'ndeki tek temsilcimiz olan Galatasaray grup aşamalarını yirmi ikinci sırada tamamlayarak playoff oynamaya hak kazanırken Sarı Kırmızılar bu turda Arsenal takımını mağlup ederek adını son on altı turuna yazdırmayı başarıyor. Ancak temsilcimiz bu aşamada Leverkusen takımına penaltılarla mağlup olarak kupaya veda ediyor. Avrupa Ligi'ndeki temsilcilerimizden Fenerbahçe grup aşamalarını on ikinci sırada tamamlayarak bir üst tura yükselirken Beşiktaş ise yirmi altıncı sırada yer alarak kupaya erken veda etmiş durumda. Playoff turunda rakibini mağlup etmeyi başaran Fenerbahçe ise yoluna son on altı turunda devam ediyor. Bu turda PAOK takımını, çeyrek finalde ise Wolfsburg takımını mağlup eden temsilcimiz adını yarı finale yazdırmayı başarıyor. Yarı finalde de Manchester United takımını mağlup eden Sarı Lacivertliler kupaya yaklaşan bir diğer temsilcimiz oluyor. Ancak final aşamasında Monaco takımına mağlup olan temsilcimiz geçtiğimiz iki sezonda Galatasaray'ın yaşadığı senaryonun aynısını yaşamış durumda. Bu sezon gol kralı Fenerbahçe'den En-Nesyri olurken Kerem Aktürkoğlu ise ikinci sırada yer alıyor. Asist krallığında ise Anadolu takımlarından Sivasspor'un golcüsü Rey Manaj zirvede bulunuyor. Şampiyon Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu yirmi dört gol dokuz asist ile sezona damga vururken Hakan Çalhanoğlu da düzenli forma şansı bularak dört gol bir asist üretiyor ve istikrarını koruyor. Ozan Kabak da otuza yakın maçta forma giyerek takımın vazgeçilmezlerinden olmuş durumda. Fenerbahçe'de ise ilk iki sezonda isteneni veremeyen Arda Güler altı gol dört asist ile formunu yakalarken Ferdi Kadıoğlu seksen altı reytinge ulaşarak on asist üreterek yıldızlaşıyor. Merih Demiral da takımın vazgeçilmezlerinden olmuş durumda. Beşiktaş'ta ise Orkun Kökçü bu sezon takımdan ayrılırken Enes Ünal ise on beş gol üreterek skor katkısını devam ettiriyor. Önceki iki sezonda başarılı bir performans sergileyen Eren Dinkçi ise seksen bir reytinge ulaşmasına rağmen iki gol dört asist üreterek bu sezon beklentilerin altında kalmış durumda. Peki sizce iki sezon Galatasaray'ın, bir sezon ise Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu, Sarı Kırmızıların iki, Sarı Lacivertlerin ise bir defa Avrupa Kupası'nda final oynadığı rebuild'imizin en başarılı takımı hangisi oldu? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.